Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft bir nokta yedi nokta dört oynayacağız. Hemen şöyle oyuna başlayalım. Hayatta kalma. Şöyle yazalım, alalım. Şimdi kabul oldu. Arif oyunda yazalım. Şöyle. Daha fazla dünya seçeneğinden bonus sandığı açacağım. Yaratıcı kod e, adada doğma yazalım. Ve yüklensin oyun. Yani world'ümüz kurulsun. Şu dünya da bir yüklenemedi ha. Hadi be. Heh. Oyun geliyor mu? Geliyor mu? Allah Allah. Niye bu kadar kastı? Ayarlar. Video ayarları. Heh. Allah Allah, çok kasıyor. Haydi yanıt vermiyor. Ya video çekerken başımıza gelen olaya bak. Bir dakika dur. Oyunu şöyle yapalım. Biraz daha hızlandı. Şöyle bakalım. Uuu. Taş balta. Tahta balta. Cıbık. Elma. Meşe odunu. Güzel güzel. Yanında da maden var. Şöyle şunu da kırdığımızda Şöyle odunu atıp bir de aldığımızda odunu bulduk. Eh. Odunuma da bu, bu arada skinim bu. Şöyle size F beş ile göstereyim. Şöyle Creeper kafası var arkada. Önden böyle bir şey. Şimdi meşe odunu varsa seni şöyle yapıp seni de şöyle yapıp şöyle yap, yapmayıp <laughs> çünkü senden bir crafting table yapacağız. Crafting table yaptık. Ama zaten balta olduğu için o fena fena. Kasmasa daha fena olacak. Kır kır kır. Bu ne tahtası böyle? Ay odunu. Koyu meşe. Ha, çıka çıka gelen ağaca bak. Güzel ağaç geldi. HyperCam üç kullanıyorum normalde. Bu kadar kasmaması lazımdı normalde. Vay be, ne ağaç çıktı be. Ula fena bir ağaçmış ha bu. Bayağı odun çıktı buradan. Vur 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 Joker vur. <coughs> Ee, aldık otuz üç tane. Oo, güzel güzel güzel. Şu akasya ağaçlarını da elimden atmak için şöyle cıbık yapıp hepsinden heh, biraz daha ağaç kasalım. Yani keselim ki ev yapmaya iş geldiğinde sıkıntı olmasın. Arkadaşlar videoyu durdurup bir bakacağım kaç dakika olmuş. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. beş dakika falan olmuş. Sıkıntı yok. Arada bir videoyu durdurup böyle size söyleyeceğim tabi. Bakacağım saniyeye. HyperCam'de de güzel ha, böyle Bandicam gibi videoyu çekerken saniyeyi de gösteriyor. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ee, ula. yirmi iki tane ağaç. Koy bunları abi. Heh.
Oy düşüyordum. Bence ben direkt buraya evimi yapayım ha. Şimdi ilkten bir altmış dört ile yirmi sekiz alıp şöyle yaptım bu şunları. Şunu, şunu, cıbıkları. Ha. Tamamdır. Eh. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bir, iki, üç yapalım. Şöyle ikili kapı gelsin. bir, iki, üç. bir, iki, üç. dört yapalım. Evet, odama biri geldi arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, evi bir şeye taşıyacakmışız bir yere. Beni çağırıyorlar. Ben lazımmışım. Ula. Heh. Güzel güzel. Ev küçük ama kullanışlı gibi bir şey oldu ha. Hakikaten çok küçük lan o. Ev çok küçük oldu. Ya abicim ya. Oyun öyle bir kasıyor ki. Ben buradan çekeyim. Vur. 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 Şöyle şuraya da koyalım. Heh. Evet, şöyle gelip şurada şuraya kaydığımızda heh. Güzel bir şey oldu ve ben heh. Oyun kastı. Kasma oyun kasma. Aa, kasma kasma. Şöyle yerlidir ya. Şöyle aşağı inip şuradan ıh, koyduk ve burası da düşmüş ya. Uuu, çok güzel koydum. Şurayı da kapayım lan gelmişken. Nedense daha ev yapmadan şu arkayı kapayasım geldi. Ula ula ula. Ne ulası be. Heh. Ay. Şöyle şurayı da kapadık. Şu ön tarafı da yandan da karılar nasıl bir konuşuyor ya. Hiç sevmiyorum şunu ya. Ne buluyorlar? Yani ne var da bu kadar çok konuşuyorlar?
Ya arkadaşım. Niye böyle ipnelik yapıyorsun ya? Lüzumu var mı şimdi ipneliğin? Ha? Şuraya kapı gelecek. Şu yan taraflarla çatıyı. Acaba yetecek mi ki lan? Yeter. Bir tane elimizde kaldı. Kış. Öldü mü lan? Yo. Elimizde tahta var Allah'a şükür. Ya şundan nefret ediyorum ya. İkili koyuyor abi. Şöyle koyup üstüne kapadık mı ev olacak yani. Ya arkadaşım. Yapma şunu. Evi yüzde seksen olarak yapmış bulunmaktayız. Şöyle kapıyı yapacağımızda da iki, sonra iki, sonra iki. Şöyle, aa, çok güzel. Ama şurada da bir kırmak lazım. Oyun var ya. Video belki şu ana kadar bitmiş olabilirdi. Buraya şöyle iki tane koyup kapıyı yerleştireceğim. Evet. Şuraya da bir kürek yapayım ya. Şöyle iki tane çubuk. Bir tane de tahta. Alın size tahta kürek. Diğer adıyla şu. Heh. Şöyle. Şöyle. Oley. yüzde seksen dokuz oranında evi bitirdik arkadaşlar. Ama evi. Malzemeleri değil, evi. Oyun bug'a girdi bir anda. Heh.
Şuna bak ya, crafting table havada uçuyor, Allah kahretmesin. Güzel. iki yüz tane tahta falan kullanmışıktır ha. Ulan dedim burayı full yeri kırmış mıyım? Yani full yeri kırmış mıyım derken yani altını da mı kırmışım demek istedim. Ya kardeşim niye bu kadar donuyorsun ya? Hayatında kasmaz. Oyun kasmasını istediğim zaman kasmaz. Zaten istemem de yani o lafın gelişi. Şimdi kasıyor. Elimde de dört tane torç var. Bir tanesiyle evi aydınlatacağım arkadaşlar. Bakın. İki tane diyelim şuna. Arkadaşlar kapının üstüne koyduğunuzda ev aydınlanıyor. Şöyle onu koydum lan. Şöyle crafting table'ı buraya. Şurada da lav var. Şunu kırdım. Beleşçilik yaptım. Yani işi kolaya getirdim. Çünkü neden? Neden? Buraya iki, yani büyük chest yapacağım için iki tane sandık koyacağım. Bir tanesi direkt elimizde olacak. Allah Allah, keşke bir tane de furnace'ım, taşım yok ya benim. Madencilik zamanı da açıldı. Bu arada arkadaşlar hemen bakıp geliyorum kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar geldim. Ezan da okunuyor. Elhamdülillah Müslümanız. on dakika falan olmuş baktığımda. Yani aa kömür. Ne kadar kömür de bulduk. Güzel de yerde doğdum ya. Dünya koduna şey yazdık, nedir onun adı? Adada doğma yazdık. Mükemmel bir yerde spawnlandık. Bundan sonra her oynadığımda adada doğma yazacağım. Allah Allah, çok kastı ya. Heh.
on iki. Şuraları da kıralım biraz daha. Şu anlık on dört tane. Oo, bakın ya. Vallahi daha gece oldu, bir koyun bulamadık yani. Gece oldu ama yani sadece gece oldu. Allah, ne oldu? Oyun gene laga girdi. Ve gene kasıyor. Şöyle hemen bir furnace, yani fırın yapıp ocak yani yaptık mı? Heh. Sıcak mesafe falan filan. Inter Milan. Oba. Güzel. Şimdi şöyle şunları koyalım. Yedisini de içine koyalım. Ben ne yapacaktım ya? Heh. Şöyle yapalım. on sekiz tane torç, üç tane bundan, üç tane de kömür. Heh. Ben şimdiden de hemen yapayım. Kazma balta. Kazma balta nedir? Taş kazma ya. Aa, bir tane çubuğum kalmış. Taş baltam olduğu için bir tek de. Heh. Güzel. Şimdi bir bakalım edelim. Yemek bir de koyun bulmaya çalışacağım. Aa, yumurta. Selamünaleyküm tavuk. Tavuk. Yemeği geldi bize. Koyun bu ya.
Bak şimdi. Koyun bulaydık iyiydi ama. Aha. Vallahi demir, billahi demir. Ya ne kadar güzel ya. Ama ben taş kazmamı alamıyorum. Ha. Güzel, çok güzel oldu bak. Bu süper oldu. üç tane çıktı. Ben direkt bence eve gideyim de. Emre taraftaydı bak şimdi. Şu küçücük yerde evi kaybedersem zaten kendime küfrederim. Şöyle iki tane torç alalım şuradan. Ev de güzel duruyor ya dışarıda. Şekil. Şöyle koyalım ışıklandırma. Arkadaşlar ilk gün böyle geçti. Ben Arif. Kanal Arif Oyunda T R. Görüşmek dileğiyle.